Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir pratik bilgiyi daha paylaşmak istiyorum. Ee, ben de bunu e, Bursa'da e, arıcılık yapan Mirili Fatih abimizin videosundan gördüm. O ikilisini yapmıştı. Ben üçlüsünü yapacağım. Ee, daha geniş kitlelere, e, daha e, geniş arkadaş çevresine ulaşabilirsek diyerekten e, sizinle paylaşmak istedim. E, şimdi şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Hepimiz e, ana arı üretimi yapıyoruz biliyorsunuz. Yani hepimiz derken birçoğumuz yapıyoruz. Ve bu kutuları kullanıyoruz. Bu kutuların e, giriş delikleri şöyle alttan biliyorsunuz arkadaşlar. E, biz bu şu aparatı açtığımız zaman, yani e, alt giriş deliğini açtığımız zaman şöyle gördüğünüz gibi kovanın içerisindeki havalandırma kapanmış oluyor arkadaşlar. Biraz daha yakından alalım mı? Şöyle. Giriş çıkış deliği açık olduğu zaman alt kısımlar kapalı oluyor görüyorsunuz. Biz bunlar için ne yapıyoruz? Ee, bu alt giriş deliğini iptal ediyoruz arkadaşlar. Yani şu şekilde kapatıyoruz gördüğünüz gibi. Bunu buraya vidalayabilirsiniz şeyden açılmasın diyerekten. Çünkü eğer bu kapalı olursa bu kapalı olursa e, aşırı sıcaklarda havasızlıktan kovan terki olabiliyor. Kutu terki olabiliyor. Onun için biz ne yapıyoruz? Burayı sabitliyoruz. Altı sürekli yaz kış açık olabilir arkadaşlar. Bunun hiçbir sıkıntısı yok. Aksine çok faydası var. Peki ne yapacağız? Şimdi arı nereden girip çıkacak? Onun için şöyle bir aparat kullanacağız arkadaşlar. O aparatlardan veya isterseniz şunlardan da kullanabilirsiniz. Her arıcı marketinde ulaşabileceğiniz ufak giriş çıkış deliği veya şundan. Ee, ben bunları daha çok tercih ediyorum bu tür şeylerde. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Bu sefer bu arı giriş çıkış deliğini buraya monte ediyoruz. Bunlar için iki tane vida yapmamız kafidir. Dördünü, beşini, dört beş tane delik var ama hepsini yapmaya gerek yok. Bunun için daha sonra şu delme aparatıyla arkadaşlar, bu delme aparatıyla da bir giriş çıkış deliği açacağız kutumuza.
Evet. Gördüğünüz gibi çok güzel, ufak, minik bir kovan haline getirmiş olduk kutumuzu ve daha kullanışlı oldu. Daha havadar oldu. Arılarımız artık havasızlıktan bunalmayacak. Giriş çıkış delikleri de ön taraftan olacak. Böylece alttan girecek herhangi bir böcek, şu falan gibi onları da engellemiş oluyoruz. Şimdi kutularımız böyle. Diğer uygulamamız nedir? Diğer uygulamamızı da göstereceğim size arkadaşlar. O da e, bu kutular biliyorsunuz içerisine e, şu şekilde ben koymuştum. Arkadaşlar bu kutular içerisine yemlik, yemlik kısmı hariç dört tane çerçeve. Şu şekilde çerçevelerden veya buraya tahta parçası da yapabilirsiniz. dört tane çerçeve alıyordu. Ee, bir kere yavru çıkarttığı zaman artık e, kutu yetmiyor. E, kışlamada sıkıntı olabiliyor veya e, arı kutulandırma, şey kutuları arılandırmak için e, ekstra büyük bir kutuya da, metro kutuya da ihtiyacınız olabiliyor. Onun için ne yaptık arkadaşlar? Bu üç kutuyu birleştirdik. Tek bir kutu haline getirdik. Getireceğiz yani. Nasıl yapacağız? Şimdi ben size videoda e, göreceksiniz. Marangozda kutularımızı şu şekilde kestirttirdim. Arkadaşlar şu başlarını, yani orta kısmın baş ve sonunu, e, baş ve kısımlarına tek taraflarını kestirdim. Sonra şimdi göstereceğim size. Bakın.
Bir tanesinin baş kısmını kestirdim arkadaşlar. Bir tanesinin baş ve or-, e, ön ve arka tarafını kestirdim. Şu şekilde. Diğerinin de yine tek tarafını kestirdim. Tabii kestirirken dikkat etmemişim bir şeye. O da nedir? Siz kestirirken dikkat edin. Bir tanesinin yemlik kısmı burada kalacak şekilde kestirin. Ben iki tarafında yemlik kısımlarını bu tarafa denk gelecek şekilde kestirmişim. Ama sorun değil. İçerisine herhangi bir şeyden yemlik yapabiliriz. Daha sonra bu orta kısmın kapağı, bu sağ tarafın, bu da sol tarafın kapağı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi elimizde uzunca bir metro kovan oldu. Daha sonra bunu ne yapacağız? Yine buraları sabitleyeceğiz. Altları açık şekilde kalacak şekilde sabitleyeceğiz. Daha sonra da bunları bu yapıştırıcıyla yapıştıracağız arkadaşlar. Şimdi bunu ben ilk defa kullanacağım. Ama e, Nalbur'da gördüğüm e, örneklerde gayet güzel yapıştırdığına şahit oldum. E, neymiş? Vodabond C M B on bir diye bir yapışkan. Bunu yapıştıracağım. Sonuçları beraber göreceğiz. Arı aktarırken de göstereceğim ben size. E, şimdi uygulamamızı yapalım arkadaşlar. Öncelikle şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Şu alt tabanlıkları sabitleyeceğim. Evet, sabitlememizi yaptık ki yapıştırıcımızı sürdükten sonra bu kısmı içerisine takacağız. Kapak kısmını da daha sonra sabitleyeceğiz. Şimdi kapakları şuradan ayıralım. Ee, şu parçaları kesmemiz gerekiyor. Bunu nasıl keseyim? Bunu kesmiştim az evvel de. Şu kalan parçayı beraber keselim. Şöyle ucu e, tırtıklı olan ekmek bıçaklarınız var ya, bunlarla çok rahat kesiliyor arkadaşlar. Şu şekilde veya falçatayla da yapabilirsiniz, büyük falçatalarla. Şu şekilde kesebilirsiniz. Yalnız bu e, straforların, yani kutuların ön ve arka kısımlarını kesme işini bir marangozdan rica ederseniz çok daha sağlıklı olur. Çünkü bıçakla o kadar düzgün kesemeyebilirsiniz. Sadece bu iç, iç kısımları bıçakla alabilirsiniz.
Evet. Gördüğünüz gibi yaklaşık iki, dört, altı. üç kere altı on sekiz. Yaklaşık on sekiz çerçevelik bir ana arı kutumuz olmuş olacak. Şimdi şu delikten şey çok az geliyor. Bunu biraz daha genişletmek istiyorum. Evet. Büyük ihtimalle bir gün bekleteceğim bunu iyice kurusun diyerekten. İlk tutunması güzel şeyin, e, ilacın. Umarım daha sonra da sağlam bir tutunma, yapışma olur. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel bir metro kovanımız oldu. Evet. Arkadaşlar kapağı da e, bu şekilde, kapakları da bu şekilde yapıştıracağım. Daha sonra ertesi gün e, hem sağlamlığını test edeceğiz hem de arı aktarımını beraberce yapacağız. Görüşürüz. Merhaba arkadaşlar. Ee, ufak çiftleştirme, ana arı çiftleştirme kutularımızdan metre kovanı yapmıştık beraberce. Son hali bu şekilde oldu. Ee, o gün e, yapıştırıcının nasıl olduğunu, e, ne kadar kuvvetli olduğunu bilmediğimi söylemiştim. Çünkü ilk defa kullandım. Şöyle bir numuneye yapıştırmıştık sizlerle beraber. Şimdi bunu test edeceğiz. Burada yapıştırıcıdan kalan böyle bir şey var. Kemik gibi olmuş. Belli ki çok güzel bir yapıştırıcı. Şöyle zorlayacağım şeyi, gördüğünüz gibi yapışma yerinden açmadı.
Strafor kopuyor ama yerinden açmıyor. Ve biz de güvenerek bunu iyi yapıştırdığına inanıyoruz. Ama ayrıca ben şöyle bir şey yaptım arkadaşlar. O kestiğimiz parçalardan kalan artık parçaları şu şekilde birleştirme yerlerine yapıştırdım. Ee, en azından kafamız rahat etsin. Çünkü yarın bir gün arılarımızı aktardıktan sonra ee, üst tarafa da şöyle yaptım. Yine yapıştırma yerlerine şu parçaları yapıştırıcıyı sürerek monte ettim. Böylece kafamız daha rahat oldu. Ee, şimdi benim daha önce kullandığım e, metro kovan, yani ana arı yetiştirme kutusu ahşaptan yaptırmıştım şöyle arkadaşlar. Tabii bu çok deforme oldu. Yani üst kapağı biraz e, şişti, bazı yerleri koptu. Şimdi bunu bir bakıma sokacağız. E, onun yerine bunu kullanacağız. E, bu daha güzel olacak ondan. Hem kışın e, kışın ana arıyı, kışın arıları daha iyi muhafaza edebiliriz. Hatta normal çiftleştirme kutularınızı bunun ikilisi veya üçünü yapabilirsiniz. E, Mirili Fatih abimizden ilham aldık biz de. O ikilisini yapmıştı. Ben üç, üçlüsünü yaptım. Hatta geçen gün karşılaştık. Kendisine de söyledim <laughs> dedim. E, seninkisine benzer bir şey yapacağım. E, gördüğünüz gibi şey delikleri, taban delikleri tamamen açık kaldı. O şekilde monte ettik. Güzelce havalanacak. Şimdi beraberce aktaralım arkadaşlar. Evet, şimdi <clears throat> bu kovanımızı şöyle yana alacağım. Yeni kovanımızı koyacağız. Gördüğünüz gibi gayet güzel olacak. Şimdi arkadaşlar iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz tane çerçeve alabiliyor kovanımız. Şimdi sayalım biz buradan. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört. on dördüncüden itibaren geriden başa doğru şey yapacağım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört. Evet, son çerçevemiz buradaymış. Şimdi buraya e, yemlik olarak buraya herhangi bir şey koyabilirsiniz. Ben ıvır zıvır bir şeyler koymuştum. E, şimdi yeni yaptım, birazdan göstereceğim size. Hem ana arımıza da bakalım ne yapmış. Buralara gelmiş mi diye. Hem kontrol edelim hem aktarımımızı yapalım. Kutuları arılandırmak için bu tür metro kovanlar gerçekten çok kullanışlı oluyor arkadaşlar.
Evet. Evet, ana arımız da burada. Şöyle yakından bir çekelim. Bu kovan e, benim karniyollerden olan bir e, yaşlanmış bir arıyı vermiştim. Bu sene şey yaptı. E, benim bir karniyol hattım var. Sürekli süper seduru yapan. Kendi anasını değiştirdi. Yani oğula gitmedi tekrar. E, kendi şey devam etmesini istiyorum burada. Gördüğünüz gibi. Ana arımız sağlıklı. Bütün gözleri yumurta atmış. Evet, kapalı gözlerimiz. Bu plastik aparatlar da güzel olmuş arkadaşlar. Tavsiye ederim. Gayet kullanışlı. Yani her aralıkta böyle bir şeyin olması gerekiyor. E, kutu arılandırmak için bir metro kovan olması gerekiyor. Çok faydasını göreceksiniz. Örneğin şöyle iki çerçeve arısıyla beraber, hatta bir çerçevede ilave silkersiniz. Bir kutuya koyup memenizi e, oluşturduğunuz, ürettirdiğiniz memeyi koyduğunuz zaman çok güzel e, bir kadro oluşmuş oluyor. Silkmeyle, şeyleyle uğraşmış olmuyorsunuz. Gayet güzel oluyor. Evet. Evet, bunlar açılmak üzere. Evet, en baş çerçevemizi de koyalım. Evet. Böylece aktarımımızı gerçekleştirdik arkadaşlar. Ee, bir de önden çekelim mi görünüşünü? Evet. Önden görünüşte böyle gayet güzel. Yeni metro kovanımız çalışmaya başladı arkadaşlar. Çok güzel. Şimdi diğer e, kutularımızı da bir modifiye etmiştik. Ufak kutuları. Onların da aktarımını göstereceğim size. Evet arkadaşlar. E, metro kovanımızı yaptık. Şimdi diğer normal ufak çiftleştirme kutularımızda da e, şöyle onları da şu şekilde modifiye ettik. Daha önce göstermiştim yine ama e, alt havalandırmaları açık şekilde buradan vidalıyoruz. Buraya bir giriş çıkış kapağı takıyoruz plastikten. Burayı deliyoruz arkadaşlar.
E, daha ideal bir yaşam alanı oluyor. Yani kovan terklerinin önüne geçmiş oluyoruz böylece. Şimdi bu e, kovanımızı da aktaralım. Yani kutumuzu da aktaralım. Daha sonra e, bu şekilde olmayan bütün kutuları modifiye edeceğiz. Bu şekle getireceğiz. Evet. Şimdi eski kovanımızı alıyoruz. Yerine yeni kovanımızı koyuyoruz. Evet. Bu arımız e, Karpat F bir. Daha yavrusunu çıkartacak. Evet, Karpat'ımız burada. Evet. Evet, güzelimiz, F birimiz, prensesimiz burada. Seneye güzel bir kovanın güzel bir anası olacak. Belki bu sene katılacak. İyice bir kendine gelsin burada. Şöyle bir yakından çekelim. Mustafa Peker İsker abimizin gönderdiği saf Karpat'tan ürettiğimiz F birimiz. Evet, bunu da aktaralım. Daha sonra içindeki arıyı silkeliyoruz. Evet arkadaşlar, ee, normal şartlarda bakın şu şekilde oluyor. Yani giriş çıkış deliği açıkken havalandırma kapalı oluyor. Havalandırma kapalı olunca kovan terkleri yaşayabilirsiniz bunlarda. Onun için biz ne yapıyoruz? Burayı artık iptal ediyoruz. Şöyle iptal ediyoruz giriş çıkış deliğini. Havalandırmayı açıyoruz ve buraya giriş çıkış deliği takıyoruz. Ve böylece güzel bir modifikasyon yapmış oluyoruz. Bunun ikilisini, üçlüsünü, beşlisini yapabilirsiniz. Ee, evet, e, bu videomuz da bu kadar. Umarım faydalı olabilmişimdir. Bu tür videoların devamını görmek için abone olmayı unutmayalım. Hepinize güzel bir sezon diliyorum. Görüşmek üzere.